kara geceden Alnım başım değil, boş bütün şişeler Hayatıma sokamam kesin gelip iç eder. Zaten müsaitim çıkmak için çileden Bir yolunu ara seremezsin yere beni Bir kerelik çıktım artık dönmüyorum eve Şükür olsun tanım sana çekmiyorum İstemedim görmek ama bekliyorum yine onu da Hayırlısı olsun bizde işler yolunda Ucuz sütüklere yer yok instagramımda Karıştırma beni zengin çocuklarıyla Tüm gün pencereden istiyorlar bizi unutma Ya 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 Hiçbir şey yok değilim elimde bile Gerçekten aklım yerinde dile Mahallemde kaldı ümitlerime Ama seninle ben yanında modern hırsız Şaşırır her puş dayar olur tikiler Ben ayaklı gün yanımdaki yetiler Taktikler ve harbi tripler Cephane gibi ev mama ama kriminal Sürdürüyor hayatımı kara para köşeler Modumuzu düşürmeden çabuk ara bir şeyler Piyango Yaşantım Film gibi 18 artı Göğsüm değil dosya kabardı Hızlı da olsaydın ah yakalardın beni Tutamıyorum artık düşüncemi İstemiyor göt verenler harbi sevinmemi Bakışları korku dolu fazla çekinceli Hayır işi yapmıyorum aramayın beni Dek düş Tut oru bas Tımaliz Sabattım Dek d düştü Aldım Tek tora bas. Tüm elandı. Tek mali sürüş. Vurma şimdi DB sürüş. Kumaşat. Şimdi ölebilir.